Ben geldim. Burada kalacağım.
Selam arkadaşlar. Hira gitmek ile kalmak arasında bir ikilem yaşayacak. Hira aslında Orhun'a güvenmek istiyor. Orhun'dan gelecek güzel bir davranış Hira'nın fikrini değiştirebilir. Hira'nın aklı konakta. Çünkü Ali'ye çok alıştı. Onu bırakmak istemiyor. Kimsesi olmadığı için de ne yapacağını da bilmiyor. Orhun hem Yakup Usta hem de Nuh Şah'tan aldığı yardım ile Hira ile tekrar konuşacak. Orhun ne kadar pişman olduğunu Hira'ya hissettirecek. Orhun Hira'nın konaktan gitmesini istemiyor. Hira'yı savunmasız tek başına bırakmak istemediği için boşanmak istemiyordu. Orhun Hira'yı artık zorlamak istemiyor. Orhun Hira'nın boşanma isteğini kabul edecek. Hira Meryem'in yanına gidecek. Bir süre daha düşünen Hira, Orhun'a olan güveni artacak. Hira konakta kalmaya karar verecek. Hira'nın konakta kalması elbette Afife'nin hoşuna gitmeyecek. Afife Hira'dan bir an önce kurtulmanın yolunu arayacak. Hira'ya rahat vermeyecek. Hira'nın tekrar konağa gelmesi Eda ve annesinin planını bozacak. Eda yine çıldıracak. Eda, Hira ile Orhun'u birbirinden uzaklaştırmaya çalışacak. Kenan, Harika'nın yaptıklarından dolayı oldukça kızgın. Meryem'i dinlemediği için de kendini suçlayacak. Kenan yüzüğü attı ama Harika rahat durmayacak. Kenan'dan boşanmak istemeyecek. Vuslat yaşadığı şoku bir süre atlatamayacak. Vuslat Harika'ya haddini bildirecek. Harika yaşananlardan dolayı Meryem'i suçlayacak. Harika Meryem'i rahat bırakmayacak. Hira bir daha konaktan gitmesin. Afife, Eda ve Perihan'ın kötü planları gerçekleşmesin. Kenan ile Meryem evlensin, mutlu olsunlar. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.
Benden o kadar kolay kurtulamazsın.
Kenan için yaptım abla.